Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. İyiyiz elhamdülillah. Siz de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah hocam, sağ olun, bizler deyiz çok şükür.
Evet.
Hocam şimdi dışarıdan yemekle başlayalım dilerseniz. Çünkü siz de geride bıraktığımız bir iki programda zaten yemenin nasıl beslenmemiz gerektiğiyle ilgili konuşmuştuk.
Eyvallah.
Dışarıdan yemek yemek hocam sağlıklı mı? Ne dersiniz? Dışarıdan yemek yenilmeli mi yoksa zor durumda kalmadıkça tercih edilmemeli mi?
Ben yemiyorum.
Ne dersiniz?
Ben yemiyorum. Yani çok emin olmadığım, yani çok emin olmadan dışarıda yemek yemem. Yani kesin emin olacağım. Etinden emin olacağım, yağından emin olacağım. Öyle yerim. Çünkü gerçekten Müslüman helal yemeli. Dikkatli olmalı. Zaten Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i Kerim'de diyor ki peygamberlere kulu minat tayyibati ve amelu salihan. Salih amel işlemek istiyorsanız, iyi şeyler yapmak istiyorsanız önce gıdanız helal olsun, temiz olsun ve tayyibattan yiyin. Bu tayyibat tam da anlaşılabilmiş değildir. Temiz deniliyor. Sadece temiz değildir. Esasında tıbbi tabirinde köküdür. Tayyip kelimesi tıp da aynı kökten geliyor. Bu şu demektir. Mizacına, tabiatına uygun gıda. Yani her yediğin senin tabiatına da uymayabilir. Mesela eskiler hılt demişler. 4 çeşit mizaç vardır. Bunların bir de bugün biz zaten bunu negatif pozitifinde söylüyoruz. Bu 4 mizaca uygun. Mesela balgami bir mizacın çok su içmesi doğru değildir. Ama ne diyorlar? Her gün işte 2,5 litre, 1,5 litre su iç. Öyle bir şey yok. Yani su tabiatlı balgami mizaçta çok su verdiğin zaman vücut sele gidiyor. Dolayısıyla ona başka bir şey önermen gerekiyor. Demevi mizaç dediğimiz şey ki bunlar tartışılmış da konuşulmuş şeylere konulmuş. Demevi mizaç dediğimiz insanda ateş yüksektir. Sen ona sulu şeyler, soğuk şeyler vermelisin. Yani insanın bir kere kendi mizacına uygun beslenmesi lazım.
Daha da öncesinde herhalde mizacını tanıması lazım değil mi hocam?
Tabii ki mizacını tanıması lazım.
Nasıl tanıyabilir?
Yani eskiden bu şeyler tanınabiliyordu. Aslında çok basitçe bazı şeyler önerme şeyler var. Yani bir takım mizaçlar. Ben de teferruatıyla mizaçları bilmiyorum. Ben kan üzerinden gittim. Çünkü neticede Amerikalı bir doktor bu doğunun geliştirmiş olduğu hıltları, mizaçları alıyor ve bu mizaçlar üzerinden kan ile karşılaştırıyor. Kanın frekansıyla karşılaştırıyor. Yani mesela diyelim ki balgami mizaç dediğimiz vücut, bu insan üşür. Ayağı üşür, kendisi üşür. Bunu yapabiliyorsa bu bir insan, bu balgami mizaçtır. Yani çok üşüyorsa.
Kendinde bunu tespit ediyorsa eğer.
Evet. Veya mesela hararet basıyor, kan taşması var dediğimiz şey mesela Bu insan demevi mizaçtır.
Demevi.
Evet, demevi mizaçtır. Mesela melankolik halleri varsa, çok sık böyle bu şeylere düşüyorsa bu sevdavi mizaçtır. Yani bununla ilgili ipuçları var ama ben bu konuya fazla girmedim. Çünkü yani neticede bugün kan grupları var ve kan tahlilleri rahat yapılabiliyor. Yani dolayısıyla da illa da şu mizaç bu mizaç değil. Yani tıp isterse mükemmel neticeler alabilir. Ama bugünkü tıp kasıtlı bir şekilde parça üzerinden çalışıyor. Yani kalbin rahatsız, kalbine bakıyor. Halbuki mesela diyelim ki stresin kalbi bozacağını, kalbin tereddütlerinin böbreğe vuracağını, nefretin böbrekte şeylere, sıkıntılara sebebiyet vereceğini bütüncül olarak ele almaları gereken bir şey insan sağlığı. Ama bugünkü tıp bunu parçalara ayırmış. Göze ayrı bakıyor, dişe ayrı bakıyor, akla ayrı bakıyor, karaciğere ayrı bakıyor, akciğere ayrı bakıyor. Halbuki bu unsurların bozulmasında aynı şeyler var. Yani doğru nedir işte bu? Yani gıda bozulması ve tuhaf bir şekilde itikat da bu şeyin içinde. Yani sizin doğru bir Allah inancınız yoksa, itikadınız sağlam değil ise hadiseler karşısında şeysiniz, sahipsizsiniz. Hadiseler karşısında çaresizsiniz. Halbuki yani insan bilse ki ancak hak ettiğin şey gelir seni bulur. Ancak benim yaptığım yanlış karşısında Cenab-ı Hak ya bir şekilde beni bir şeyle karşılaştırır. Bunu bilsek o zaman farklı olacak. Ama bizim itikadımız yanlış, gıdalarımız bozuldu. Artı yani var olan her doğru gıdayı bile mizaca göre almak lazım. Şimdi mesela bunu bir Amerikalı bir doktor 1954 yıllarında 54-50'li yıllarda gıda üzerinde çalışıyor.
Evet, burası çok önemli değil mi hocam?
Bu bir spada çalışan doktor. Kür yapıyor, hazırlıyorlar o da işte hasta yaşlılara. Bir müddet sonra bakıyor ki bir takım insanlar daha kötü oldu. Bir takım insanlar, bir kısım insanlar da iyi oldular. Bunun üzerine bunun gerekçesini arıyor. Ararken, ararken, ararken durumu kötüleşenlerinin tamamının A grubundan olduklarını görüyor. Ve bunun üzerine yani verdikleri gıda ile kan arasındaki ilişkiyi merak ediyor. Ve o zaman bir rezonans aleti geliştiriyor. Kanın gıdalara karşı olan tepkisini ölçmeye başlıyor. Ve bu yaklaşık 22 sene devam ediyor. Ve Amerikan Gıda Kodeksinde var olan bütün gıdaları her bir kan için karşılaştırmasını yapıyor. Ve bunun üzerinden şunu görüyor. Diyor ki işte kırmızı et, yani A bir doğal vejeteryendir. Bu adam kırmızı et yemeye devam ederse kendisine zarar veriyor. Efendim sıfır grubu atıyorum. Diyor ki işte bu bir etoburdur. Bunda bela Bozulmuş olan buğday. Yani buğday normalde böyle bir şey değildi. Bugün 1000 tane buğdayı tarttığınızda 50 gram geliyor. Bu Urfa'da, Harran'da bir şey bulunmuştu. Bir tohum bulunmuştu. Ve onu da ektiler. Galiba Eskişehir'de bir ekme yaptılar. Mesela onun 1000 tanesi 28 gram geliyor. Bu 22 gram ne? Ne eklediler? Bu tamamen kör bir nişastadır. İnsanlığın belasıdır. Yani bugün bütün diyabetlerin sebebi ekmektir. Bilhassa Türkiye ve Amerika gibi. Avrupa bunun bir kısmı bazı şeyleri yasakladı. Yani buğdayın baş belası olmasına sebebiyet veren birinci derecede glutendir. Fakat onda daha ilerisinde bu buğday yeşerirken içindeki otları, yabani otları kurutmak için bir ilaç atılıyor. Glifosat mıdır? Öyle bir şey. Glifosat. Bunu atıyorlar. Bunu attığınız zaman buğdayın içindeki bütün yabani otları öldürüyor. Peki buğdaya hiçbir şey yok mudur?
Zarar vermiyor mu?
Evet, bal gibi zarar veriyor. Bütün şişkinlikleri, diyabete sebebiyet veren, yani Türkiye'deki buğdayların baş belası bunun kullanmasıdır. Tarım Bakanlığı onu yasaklaması lazım. Amerika bunu kullanıyor diye biz de kullanıyoruz ama Avrupa hiç kullanmıyor. Avrupa'da gidin makarna yiyin, ekmek yiyin, sizi şişirmez. Ama Türkiye'de ekmek sizi şişirir, ekmek sizi hasta yapar. Yani bütün dört şeyde, dört kan grubunda ekmek baş belasıdır. Halbuki normalde B grubunun, A grubunun ekmekten zarar görmemeleri lazım. Ama bunlar da zarar görüyor çünkü ekmeğin kendisi, buğdayın kendisi bela haline getirilmiştir. Bunlar kasıtlıdır. Gıda kasıtlı bozuldu. Şimdi ben Deccal deyince hemen din, Diyanet üzerine gidiyorlar. Yani bu Rockefeller'in Deccal'a hizmetidir. Yani ilacı bozdular, gıdayı bozdular, gıdanın niteliğini bozdular. Yani İblis açık bir şekilde Nisa suresinde, Kadın suresinde 118-119. Ayetlerde ben bozacağım diyor. Yani ben insanları meraklandıracağım ve ona Allah'ın yarattığını değiştireceğim diyor. Biz bunu bildiğimiz halde hiçbir gün bir din adamımız çıkıp da bir GDO'lu bir tohum üzerinde veya hibrit bir tohum üzerinde konuşmuyor. Halbuki mesela bu helal ve haramlar noktasında Kur'an-ı Kerim bize dört şey, temel dört şey haram kılar. Çok büyük haram yoktur, fazla haramlar yoktur yani gıda noktasında. Diyor ki leş yemeyin, ölmüş hayvanı, kendiliğinden ölmüş hayvanı yemeyin. Kan almayın, insan kanı, kan da haramdır. Domuz eti haramdır. Bir de Allah'ın adı dışında uhille edilmiş haramdır.
Evet.
Bununla ilgili mesela işte davar kesilirken Allahu Ekber demek lazım. Amenna, Bismillah, Allahu Ekber demek lazım. Fakat bunun temelinde başka bir şey daha var. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı halden tohumu çıkartmak, bozmak, sebzeyi, bunun vücut üzerinde nasıl bir etki yapacağını hiç düşünmemişler.
Halbuki yani Allah ezelde sana helal kıldığını vücuda yararlı kıldı. Şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'de var ya, işte Allah meleklere Adem'e ben Adem'i yarattım secde edin diyor.
Evet.
Bütün melekler secde ediyorlar. İblis etmiyor. Biz tabii onu şöyle anlatıyoruz. İblis kibirlendi. İblis kibirlendi. Adem'e secde etmek istemedi. Şunu yaptı, bunu yaptı. Bir şeyler söylüyoruz. Evet, biz de öyle anlıyoruz. Madem gurur ile anılmış, tamam gurur yaptı. Fakat Bediüzzaman bunu izah ederken diyor ki iblisin bize secde etmemesi demek insanı yükselişinden alıkoyacak murdar gıdalar var demektir diyor. Bu söyle sadece iblisin şeyi değil diyor. Yani o iblisin secde etmemesi insanda, yani kainatta var olan bütün gıdalar veya bütün neviler insana faydalı değildir. Onu öyle anlamak lazım diyor. Yani melekler secde ettiler, gıdaların büyük bir kısmı insana faydadır. Ama öyle gıdalar var ki sen o gıdayı bozduğun zaman o da sana zarar veriyor.
Helal olsa bile değil mi hocam?
Helal olsa bile. Yani şey mesela diyelim ki dana helaldir. Dana helaldir. 2019'a kadar danaya yemin içinde sakatat, kan ve şey yediriyorlardı. Kemik tozu. Hayvan deli dana hastalığı öyle çıktı. Şimdi bu hayvana et yediriyorsun. Neden et yediriyorsun? Hazmedemezsin, bunu şişirsin. Obez yapsın. Yani hayvan şey oluyor. Yani fazla kilolu oluyor. Halbuki sen o eti murdar ediyorsun. Bugünkü fenni yemlerin hiçbirisi sağlıklı değil. Hiçbir Müslüman da buna itiraz etmiyor. Ben şaşırıyorum. Ben bazen diyorum ki kardeşim mesela şu tür eti yemeyin. Ne yiyelim diyor. Ya kardeşim Müslüman bunu söylemez. Ben gerekçe söylüyorum sana, diyorum ki bu hayvana et yediriyorlar. Et yiyen hayvanın eti yenmez. Ama yiyoruz, aldırmıyoruz. Yani öyle bir dejenerasyon başlamış ki. Çünkü mesela o şeydeki ayette, Nisa suresindeki ayette diyor ki ben insanları emredeceğim. Ben insanları zorlayacağım. La ugayyirenne halkallah. Allah'ın yarattığını değiştireceğim diyor. Bu açık ver geçiyor. Mesela başka ilerisinde diyor ki birisi gelir sana diyor, bahseder. Sen dinlersin, hayran kalırsın. Efendim bu GDO'luyla işte 1'e 5 verecek, işte böcek yemeyecek, işte şöyle olacak, böyle olacak. Sen hayran kalırsın diyor. Ve ledul hısam. O en tehlikeli düşmandır. Çünkü sana bunu söyler ama arka planda da nesli bozuyor ve harsı bozuyor. Hars bozuldu mu, hars kültür diyoruz ama tohumdur. Hars bozuldu mu insan bozulur. Bu bir deccaliyet çağıdır. Deccaliyet çağının en büyük belası inansızlıktır. Ve bugün yediğimiz gıdalar bizdeki sensörlerin kapanmasına, ibadetten lezzet almamıza mani olan hallerdir. Yani mesela biz ibadetten lezzet alabiliriz, almalıyız. Ama bizim yediğimiz gıdalar Bu şeyi, hassasiyetimizi kapatıyor, yok ediyor. Yani hepimiz peygamberlerin çocuklarıyız. Yani Adem ile başladık, sonra Nuh, Hazreti Nuh ile başladık. Hepimiz peygamberlerin çocuklarıyız ama yolda işlemiş olduğumuz hatalardan dolayı gide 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 Allah'ı bilme sensörlerimiz kapandı. İnsanda bir şey geni vardır, yani inanç geni vardır. Bu gen de yediğimiz içtiğimizden etkileniyor. Dolayısıyla ben bu konuda şöyle böyle yani 2005-2006'dan bu yana bu mesele sürekli ilgileniyor bu konuyla. Seni temin ediyorum, doğru gıda, doğru beslenemeyen insanın ibadeti de bozuluyor zaman içerisinde. Takdiratı bozuluyor, kaderi bozuluyor. Yani yaşantısı bozuluyor. Çünkü mümin dikkatli bir varlıktır. Mümin haram ve helale dikkat eder. Yediğine dikkat eder. Hatta her yediğine şüphe olur diye Bismillah, Bismillah demesi, hatta yani neredeyse kişinin ağzına attığı her şey için Bismillah demesi gerekiyor.
Evet hocam.
Çünkü bu vücuda girdikten sonra başka bir hal alıyor.
Peki hocam karamsar bir tabloyla mı karşı karşıyayız? Yani bir umut var mı? Yani tamam şu anki durum bu ama düzelebilir diye düşünebilir miyiz?
Evet, şimdi bakın, aynen öyle. Hem de çok daha kısa zaman içinde Allah'ın izniyle değişecek. Şimdi bunları destekleyen kimdi? Yani gıdayı bozanlar. Kimdi bunlar? Küresel çete dediğimiz işte Yahudilerin ekseriyetini teşkil ettiği bir grup, bir aile. 13 kişilik bir grup, bir aile. Bunlar dünyada bütün şeyi ele geçirdiler. Yani sistemi ele geçirdiler.
Sistemi.
Banka sistemlerini ele geçirdiler. Sonra ilaç sistemini ele geçirdiler. Yani ilaç sistemini silahtan daha çok para kazanıyorlar ilaç sisteminden. Bugün mesela Türkiye gibi ülkeler, baba ülkeler ilaç üzerinden haraç veriyorlar. Yani öyle ilaçlar sana gönderiliyor, getiriliyor ki sen üretebilirsin, üretemiyorsun. Sen üretebilirsin, daha ucuza üretebilirsin. Ama ilaç üzerinden işte devlet her hasta olana bakmak zorundadır. Niye baksın ki? Niye sen hasta oldun ki? Niye kendini hasta ediyorsun ki? Biraz ona dikkat et. Yani devlet bu noktada meseleye girmeli. Ben mesela bunu defalarca da söyledim geçmiş zamanlarda da. Bugün gıda Türkiye'de güvenlik sorunu olmuştur. Yani askeri güvenlik sorunu olmuştur.
O kadar ciddi boyutta yani, değil mi?
Bu kadar ciddi boyutta. Çünkü yani mesela gencin evleniyor, her 100 kişiden 47'si doktor almadan, takviyesi almadan çocuk sahibi olamıyor. Çünkü spermi güçlü değil, yumurtası döllenebilecek durumda değil. Neden? Gıda yüzünden. Türkiye'de 1975'te mesela bir çalışma yapılmıştı Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Dünyanın özür diliyorum spermi en güçlü erkekleri buradaydı. 75 milyona kadar 1 santimetre küpte.
Ama şimdi en kabadayısı 15 milyon, 5 milyon, 15 milyon.
Şimdi tablo nasıl hocam?
Neden? İşte bu gıdalar, evet, bu gıdalar giderek öldürüyor.
Korkunç bir düşüş değil mi hocam?
Kim yapıyor bunu? Deccal yapıyor bunu. Ama Deccal kim? İşte bu küresel çetenin kendi menfaatine ve şeyler yapmak için insanlığa dayattıkları şeylerdir. Gıdayı bozuyor. Adem'i bir kere daha bu cennetten atmak istiyor. Yani Cenab-ı Hak İblis Adem'i buraya gönderdiği zaman İblis senin düşmanındır. Sen de onu düşman edin dedi. Ama İblis bir şekilde kendisini sevdirdi. Ve bir takım insanlara çıkarları üzerinden onları da kendisine hizmet ettirdi. Yani şimdi mesela küresel çete diyorum. Bunlar gıdayı kasıtlı bozuyorlar. Biz şeye bakıyoruz. Mesela zaman zaman bunu söylüyorum. Hani işte Siyonizmin bir mücadelesi var. Yahudilerin bir mücadelesi var. Ben İsrail'in bir mücadelesi var. Fakat geri planda bunlardan bağımsız ama bunları perdeleyen bir mesele daha var.
Nedir hocam?
Adem bitiriliyor. Adem bitiriliyor.
Yani insanlık değil mi?
Et, evet, et bozuldu. Yani et, Cenab-ı Hakk'ın ezelde yarattığı et yok. Çünkü yem ile tabiatını bozdular. Yani murdar yediriyor, helala murdar yediriyor, koyuna murdar yediriyor. Onun çiftleşmeleri farklı haller yapıyorlar, egenleriyle oynuyorlar. Yani haftada, senede 2 kere, 3 kere doğuran şeyler yaptılar. Kuzular. Yani böyle şeyler yapıldı. Dolayısıyla da bugün gıda çok ciddi tehlike altında.